Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi vasiyetname ve miras sözleşmesinin şekli unsurlarını anlatmıştık. Şimdi bunların ortadan kaldırılmasından bahsedelim. Şimdi ölüme bağlı tasarruf dediğimiz vasiyetname ve miras sözleşmesinin bir tek taraflı olarak geri alınabilmesi veyahut geri alınması, taraflarca geri alınmasından bahsedeceğiz. İki, kendiliğinden hükümsüz olmasından bahsedeceğiz. Üç, bunların iptalinin davasından bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi gerçekten vasiyetname ve miras sözleşmesi nasıl ortadan kaldırılabilir, nasıl geri alınabilir? Şimdi ilk olarak ölüme bağlı tasarrufun geri alınmasında vasiyetnameden bahsedelim. Şimdi vasiyetname her zaman tek taraflı beyanla geri alınabilir. Çünkü tek taraflı bir işlemdi zaten. Dolayısıyla biz bunu geri alabiliriz. Nasıl alırız? Yeni bir vasiyetname düzenleyerek. Bakın aynı konuda e, eskisinin ortadan kalktığına şüphe bulundurmayacak şekilde yeni bir vasiyetname düzenlersek eski vasiyetname ortadan kalkar ya da o hüküm ortadan kalkar. Hükmün ortadan kalkması tamamı ya da bir kısmı için olabilir. Yani siz yirmi maddelik bir vasiyetname düzenlemişsinizdir. Sonradan efendim ne yaptınız? İşte bu üç maddesiyle ilgili başka bir tasarrufta bulundunuz. Başka birine bıraktınız. Sadece o üç maddelik kısımda eski vasiyet hükmü ortadan kalkmış sayılır. Tabi diğer kısımlar geçerliliğini korur. Yani bu anlamda e, yeni bir vasiyetname düzenliyorsanız aynı konuda eski vasiyette yer alan o konuya ilişkin hükümler ortadan kalkar. Eski vasiyetin diğer hükümleri varlığını korur. Buna dikkat etmek gerekir. İki, arkadaşlar yok edebiliriz vasiyeti. Vasiyeti yok edilmişse vasiyet hükmü ortadan kalkar. Tabi vasiyetin yok olması da vasiyetin ortadan kalkma sebebidir ama başkalarının yok etmesi değil. Kişinin kendisini yok etmesi. Şimdi kişi kendisi isteyerek yazılı yaptığı bir vasiyeti yok ederse o vasiyet ortadan kalkar arkadaşlar. Ha üçüncü kişiler vasiyeti yok etmişse ha bu durumda o vasiyetname geçersiz olur ancak içeriğinin de tam olarak anlaşılamaması gerekir. Eğer içeriği ve miras bırakanın iradesi net ve açık olarak anlaşılıyor ama vasiyet yok olmuşsa da gene kesin geçersiz olmaz. Ama miras bırakan kendisi yok etmişse vasiyetname geçersiz olur. Üç. Dönme vasiyetnamesi yapabilirsiniz. Düzenlediğiniz bir vasiyetten döndüğünüzü beyan edebilirsiniz. Bu da vasiyeti geçersiz kılar. Dolayısıyla şimdi vasiyetnameden yeni aynı konuda yeni bir vasiyetname düzenleyerek, yok ederek ya da e, döndüğünüzü beyan eden bir vasiyet düzenleyerek yok edebilirsiniz. Peki hocam mesela önceki vasiyetimiz resmi, sonraki sözlüydü. E, sözlü resminin yerine geçer mi? Şekli unsurları taşıyor ve diğer unsurları taşıyorsa, ikisi de aynıysa, ikisi de vasiyetname ise o durumda güzel kardeşim e, ikinci yapılan, son yapılan vasiyetname geçerlidir deriz. Tamam, yani ilkinin resmi sonrakinin sözlü olması sözlünün resminin yerine almayacağı anlamına gelmez. O çok ciddi anlattım.
Peki miras sözleşmesi? Şimdi miras sözleşmesinin önemli özelliği, mirasçılar tek taraflı olarak miras sözleşmesinden geçerli sebepler olmadıkça vazgeçemez, geri alamazlar. Yani bunu bir önceki videomuzda da bahsetmiştim. Yani şunu yapamazlar. Efendim mirasçılar e, şey, şöyle belirtirsek, miras bırakan bir miras sözleşmesi yaptı mirasçıyla. Sonradan da dedi ki ben bundan vazgeçtim, dönüyorum. Böyle bir dönme geçerli değildir. Ya ikiniz oturacaksınız, anlaşacaksınız, geri alacaksınız ya da geçerli sebepler olacak da geri alacaksınız. Peki bu nasıl oluyor? Birinci olarak arkadaşlar, taraflar yazılı anlaşmayla miras sözleşmesinden dönebilir. Bakın dikkat edin, miras sözleşmesinin geçerliliği hangi şekle tabidir? Resmi yazılı şekle tabidir. İki tanıkla resmi yazılı şekilde yapılır. Ama dönme anlaşması adi yazılı yapıldığında da geçerlidir. Yani buna göre yükümlülüğe bağlı bir miras sözleşmesi yaptığımızı varsayalım. İşte ben e, anlaştım sizinle. Siz işte haftada iki gün geleceksiniz, benim bakımıma ilişkin e, alışverişimi yapacaksınız, ev temizliğimi, yemeğimi yapacaksınız. Ben de öldüğümde evim size kalacak şeklinde bir miras sözleşmesi yaptık. E, peki bu ölünceye kadar bakma sözleşmesi hükmüne de e, niteliği itibariyle benzer miras sözleşmesi şekliyle yaptık biz bunu. Ya ben seni sürekli görmek istemiyorum. Sen de bakıyorsun lan bunun öleceği yok diyorsun. Bu beni gömer diyorsun. Dedim ki gel kardeşim bak ne yapalım? Dönelim biz bundan. Şimdi geçerli olarak resmi şekilde yaptığımız o miras sözleşmesinden evde A dördü koyup yazılı sözleşmeyle dönebiliriz. Dikkat et, miras sözleşmesi resmi yazılı şekilde tabidir. Miras sözleşmesinden dönme adi yazılı şekilde yapılabilir. İki, mirasçılıktan mirasçılıktan çıkarılma sebebinin mevcudiyeti halinde, yani mirasçının çıkarma sebebi varsa, mirasçılıktan çıkarma sebebi ortaya çıkarsa miras bırakan tek taraflı dönebilir. Ne demek bu? Şimdi mirasçının cezai olarak mirasçılıktan niye çıkartılacağını bilmek lazım. Bunun için arkadaşlar bir sonraki videomuz bununla ilgili olacak ama ben kısaca bahsedeyim, bahsetmemiz gerekiyor. Bir, mirasçı miras bırakana veya onun yakınlarına karşı ağır bir suç işlerse. İki, mirasçı miras bırakan veya aile üyelerine karşı aile hukukundan doğan yükümlülükleri ağır ihlal eder, yerine getirmezse miras bırakan düzenlediği bir vasiyetname ile mirasçıyı mirasçılıktan çıkartabilir. Çıkarma geçerliyse saklı pay dahil hiçbir şey alamazsın. O zaman biz burada neyden bahsedeceğiz? Şunu söyleyeceğiz. Mesela adam bir arkadaşıyla miras sözleşmesi yaptı. Yaptığı miras sözleşmesinde arkadaşına işte belirli mal vasiyeti bırakacak bir evi var Ayvalık'ta. Ayvalık'taki evini ona bıraktığını söyledi. Ee, sözleşmeyi yaptılar. Aradan bir yıl geçti. Bir yıl sonra bu Miras bırakılan, belirli mal vasiyeti yapılan arkadaşı geldi, miras bırakanın eşini öldürdü. Şimdi bu durumda miras bırakanın eşini öldürürse bu mirastan yoksunluk değil çıkarma sebebidir. Çünkü miras bırakanın yakınına karşı ağır suç işlemiştir. E o zaman güzel kardeşim bu halde miras bırakan düzenlediği bir vasiyetnameyle bu miras sözleşmesinden döndüğünü belirtebilir. Veya yeni işte vasiyetname düzenler, bundan döndüğünü belirtebilir. Keza miras sözleşmesinden dönmede de vasiyetten dönmeye ilişkin hükümler uygulanır der kanunda. O zaman miras ya da şöyle olur. Efendim nedir onun adı? Kişi e, oğluyla bir miras sözleşmesi yapar. Ancak oğlu bakıma muhtaç babasına bakmaz ya da bakıma muhtaç anasına bakmaz. Şimdi kanun ne diyor? Mirasçı miras bırakana veya aile üyelerine karşı aile hukukundan doğan yükümlülükleri yerine getirmez, ağır ihlal ederse der. E, bakım yükümlülüğü yerine getirmiyorsa tek taraflı dönebilir işte. Dolayısıyla mirasçılıktan çıkarmanın, cezayı çıkarmanın temelde iki sebep var. Bir, miras bırakana veya yakınlarına karşı ağır bir suç işlenmesi. İki, miras bırakana veya aile üyelerine karşı aile hukukundan doğan yükümlülüklerin ağır ihlali. Bunların mevcudiyeti varsa miras sözleşmesi yaptığınız kişi tarafından gerçekleştirilen fiille o zaman siz miras sözleşmesinden tek taraflı dönebilirsiniz. Üçüncü olarak eğer bir yükümlülüğe bağlı miras sözleşmesi yapılmışsa bu yükümlülüğün yerine getirilmemesi miras sözleşmesini kendiliğinden şey, tek taraflı dönmeyle ortadan kaldırır. Nasıl? Yani şimdi bir bakım yükümlülüğüne bağlı olarak bir belirli mal bırakma anlaşması yapmışsınız miras sözleşmesiyle. Ama kişi yaşarken bu yükümlülüğü yerine getirmiyorsa bu durumda ne yapabilirsiniz? İşte bu durumda güzel kardeşim o miras sözleşmesinden geri dönebilirsiniz. Tabii bu geri dönmeye ilişkin hükümler ancak bu sebepler varsa mevcuttur. Bakın bunlar aslında neydir biliyor musunuz? Ba- borçlar hukukunda da bağışlamanın geri alınma sebepleridir aynı zamanda. Ama ve lakin biz bu konuda neyi bileceğiz? Diyeceğiz ki bir, mirasçılıktan çıkarma sebebi varsa, iki, bir yükümlülüğe bağlanan sözleşmede, sahalar arası bir yükümlülüğe bağlanan sözleşmede e, mirasçı olarak atanan kişi ya da lehine ölüme bağlı tasarruf yapılan, lehine kazandırma yapılan kişi bu yükümlülüğü yerine getirmezse miras bırakan sözleşmeden tek taraflı dönebilir. Ama vasiyetnameden dönmek için böyle bir şart yok. Keyfi olarak miras sözleşmesinden dönemezsiniz. Peki hocam aynı konuda ikinci bir miras sözleşmesi yapsak başka biriyle ne olur? Onun iptali dava edilebilir sonradan. Hangisi geçerli olur? İlki geçerli olur. Çünkü ilkinden ancak arkadaşım sen geçerli bir sebep varsa dönebilirsin. Eğer dönmüyorsan ikinciyi yapıyorsan o ikinciye karşı iptal davası açılabilir. Tabi bu davada miras bırakan öldükten sonra açılabiliyor.
Dolayısıyla şöyle belirtiyoruz. Aynı konuda iki vasiyet varsa ama sonraki vasiyet geçerli. Çünkü vasiyetten her zaman geri dönebiliyoruz. Peki hocam adam belirli mal bıraktı. Mesela ne yaptı? Şuradaki banka hesabındaki üç yüz bin lira parayı bırakıyorum dedi. Ancak o banka hesabında kişi öldüğünde iki yüz bin lira para var. Bu o vasiyeti geçersiz kılar mı? Şimdi kanunda çok net olarak ne der? Der ki arkadaşlar, şimdi bakın kanun beş yüz kırk dokuz yanlış hatırlamıyorsam, eğer der miras bırakanın bu ölüme bağlı tasarruflarla yapabileceği kazandırmalarda e, bir daralma olursa bu halde bu yapılan sözleşmenin ya da vasiyetnamenin geçersizliğini değil tenkisine, yani indirimine yol açar. Yani o yüz elli bini alır. O kalan miktarı alır. Yani sonradan bir tasarrufta bulunmuş olması halinde buna ilişkin tenkis işlemi uygulanır deriz. Ee, bu bakımdan e, size bir, e, bir ne bileyim işte e, hisse senedi bırakmıştı beş yüz tane ama öldüğünde iki yüz tane hisse senedi var. O hisse senedinin iki yüz tanesini alırsınız. O vasiyetnameyi sonradan kesin geçersiz kılmaz bu. Peki tek taraflı geri alınmasına ilişkin hükümler bu. En önemli hükmümüz vasiyetnameden tek taraflı beyanla her zaman dönebiliriz. Ama miras sözleşmesinden tek taraflı beyanla dönebilmek için mirasçılıktan çıkarma sebebinin mevcudiyeti veya sahalar arası yükümlülüğün yerine getirilmemesi ağır ihlali gereklidir. Miras sözleşmesi resmi şekle tabi olsa bile miras sözleşmesinden taraflar adi yazılı sözleşmeyle anlaşarak geri alıp dönebilirler deriz. İkinci olarak ölüme bağlı tasarrufun kendiliğinden geçersiz olması. Şimdi yavrum yaptığınız bir vasiyet ya da miras sözleşmesi niye kendiliğinden geçersiz olur? Bir, lehine ölüme bağlı tasarruf yapılan kişinin, düzenlenen kişinin miras bırakandan önce ölmesi halinde. Yani adam bir vasiyetname düzenlemiş, arkadaşına beş yüz bin lira para kalmasını söylemiş kendi öldüğünde. Ama arkadaşı kendinden önce ölmüş. Sonra bizim miras bırakan öldüğü zaman o ölen önce ölen arkadaşın çocuklarına kalmaz o. Bu yönde bir art, e, gerek mirasçılık ilişkisi kurmanız gerekirdi. Aksi halde kalmaz. Dolayısıyla deriz ki efendim e, nedir? Lehine ölüme bağlı tasarruf yapılan kişi miras bırakandan önce ölmüşse yapılan ölüme bağlı tasarruf kendiliğinden geçersiz olur. İki, taraflar birbiriyle evliyse miras sözleşmesinin tarafları ya da lehine ölüme bağlı tasarruf yapılan, kazandırma yapılan vasiyetname e, tarafı. Eğer birbirleriyle evlilerse boşanma ya da evliliğin butlanına karar verilmesi yine geçersiz kılar. Nasıl oluyor bu yavrum? Çok basit. Adam eşine vasiyet düzenlemiş. Düzenlediği vasiyette işte şu evlerimi, şu şirketteki hissemi eşime bırakıyorum demiş. Ama ve lakin arkadaş bunlar boşanmışlar ya da evliliklerin butlanına karar verilmiş. Bunun kesinleşmesiyle birlikte o arkadaşım eş, vasiyetname kendiliğinden geçersiz olur. Üç, mirasçılıktan yoksunluk sebebinin varlığı. Şimdi yoksunluk sebepleri önemli. Bakın özellikle çıkarmayla çok karıştırılır. Yoksunluk sebebi ne?
Bir, miras bırakanın, şey mirasçının miras bırakanı kasten hukuka aykırı şekilde öldürmesi veya öldürmeye teşebbüs etmesi veya miras bırakanı hi aldatma, korkutma veya yanıltma suretiyle arkadaşım lehine ölüme bağlı tasarruf yapması ya da mevcut yapılan ölüme bağlı tasarrufu ortadan kaldırması, hukuka aykırı ve kasten olacak şekilde ortadan kaldırması halinde yapılan işte ölüme bağlı tasarrufa ilişkin kişi yoksun olduğu için hak kazanımı sağlayamayacak. Ne demek bu? Şimdi bakın, adam arkadaşına vasiyetname düzenlemiş veya miras sözleşmesi yapmışlar, evini bırakmış. Arkadaşı gelmiş miras bırakanı öldürmüş. O zaman mirastan yoksun olur. Yahut arkadaşlar kişi ne yapmış? İşte bir miras sözleşmesi düzenlemiş. Şimdi miras ya da vasiyetname yapmış. Vasiyetname yaptıktan sonra kişi ölmüş. Şimdi öldükten sonra ne olmuş? İşte çocukları yedi yemeğini vermişler. Evi temizliyorlar yemekten sonra. Temizlerken kızı yerleri süpürürken bir anda orada halının altında bir tane vasiyetname görmüş. Yaşlı gözlerle onu okurken bakmış kendine bir şey kalmıyor. Yırtmış atmış. Onun kasten hukuka aykırı olarak yapılan bir ölüme bağlı tasarrufu yok ettiği tespit edilirse o mirastan yoksun olur. Yahut ölüme bağlı tasarruf yapamayacak hale getirirse miras bırakanı. Yani arkadaşım kasten hukuka aykırı şekilde onun yapacağı bir vasiyetname vardır. Babasının vasiyetname yapacağını biliyor kişi. Vasiyetname yapmasını engellerse, babasına uyuşturucu haplar veriyor. Babası sürekli uçuyorsa mesela, eve kapatmış çıkartmıyorsa, bir şeyi yapmasını engelliyorsa bununla ilgili. İşte bunları yapanlar mirastan yoksun olur. Yoksunluk sebeplerini de çıkarmayla birlikte ayrıca anlatacağız. Ama ve lakin şuna dikkat etmek gerekir. Yoksunluk sebep varsa ölüme bağlı tasarruf kendiliğinden geçersiz olur. Ö, sorar. Bakın Ö S Y M'de sorar. Diğer yerlerde sınavlarda da sorulur. Sınavda dedi ki sana aşağıdakilerden hangisinin varlığı halinde kişi kendiliğinden mirasçılık sıfatını kaybeder dedi. O zaman bu böyle bir soru gelirse mirasçılıktan yoksunluk sebebine bakacağız. Ya da dedi ki aşağıdakilerden hangisi ölüme bağlı tasarrufun kendiliğinden yok olma sebebi değildir dedi. A. Mirasçı dedi. A'nın miras bırakan M'nin çocuğunu öldürmesi dedi. Bakın bu kendiliğinden sona erme sebebi değildir. Çünkü bir insanın yakınlarını kasten hukuka aykırı öldürmek çıkarma sebebidir. Tamam, çıkarma sebebi ise tek taraflı geri alma sebebidir. Ama miras bırakanı kasten hukuka aykırı öldürürseniz bu yoksunluk sebebidir. Mirasçılıktan yoksunluk sebeplerinden birinin varlığı halinde yapılan ölüme bağlı tasarruf kendiliğinden geçersiz olur. Onlar neler? Tekrar toparlayalım. Bir, Miras bırakanı kasten hukuka aykırı öldürmek ya da öldürmeye teşebbüs etmek. İki. Miras bırakanı kasten ve hukuka aykırı şekilde ölüme bağlı tasarruf yapamayacak hale getirmek yahut yapılmış ölüme bağlı tasarrufu kasten hukuka aykırı şekilde yok etmek. Üç. Aldatma, korkutma veya hile yoluyla miras bırakanın ölüme bağlı tasarruf yapmasını engellemek ya da lehine ölüme bağlı tasarruf yapmasını sağlamak. Bunların mevcudiyeti halinde kişi mirasçılık sıfatını yitirir, mirastan yoksun olur. Peki efendim bu yoksunluk sebeplerinden birini ölüme bağlı tasarrufla lehine ölüme bağlı tasarruf yapılan kişi gerçekleştirmişse o zaman o ölüme bağlı tasarruf da kendiliğinden geçersiz olur. Peki ölüme bağlı tasarruflar şarta bağlı yapılabilir mi? Yapılır. Hem geciktirici şarta hem bozucu şarta bağlı yapılabilir. Nasıl olur efendim bu? Kişi şöyle bir şart getirdi. Dedi ki efendim dedi işte e, üniversiteyi dedi yazdı vasiyetnamesinde. Üniversiteyi dört yılda bitirirse dedi öldüğümde şu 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 ona torunuma kalsın dedi. Yazdı bunları. Efendim bu geciktirici şarttır. Bir şart gerçekleşince o vasiyet sonuç doğuracak. E şart gerçekleşmezse o vasiyet hiç sonuç doğurmaz. Yahut dedi ki ben dedi bu vasiyet düzenliyorum. Evim oğluma kalsın, torunuma kalsın ya da arkadaşıma kalsın. Ancak o dedi işte doçentliğini otuz beş yaşına kadar alamazsa bu vasiyet hükümsüz olur dedi. E bu şekilde de arkadaşlar bozucu bir şart koydu. Yani bir şey gerçekleşmezse o yapılan şey geçersiz olacağını söyledi. Bozucu şarta bağlamışsa şart gerçekleştiğinde o okul o sürede bitirilmezse o vasiyet geçersiz olur. Eğer bir işlemin hüküm ve sonuç doğurmasını sağlayan şart varsa geciktirici şart vardır. İşlemin hüküm ve sonuçlarını ortadan kaldıran şart varsa bozucu şart vardır. E burada da güzel kardeşim işte e, bozucu şarta bağlı işlemde şart gerçekleşmişse vasiyet ya da miras sözleşmesi kendiliğinden sona erer. Geciktirici şarta bağlı işlemde şart e, gerçekleşmezse o vasiyet hiçbir hükmünü doğurmaz. Onun için aslında bu kendiliğinden hükümsüz olma sebebi değil de geciktirici şartın gerçekleşmesi, gerçekleşmemesi hiçbir sonuç doğurmaması olarak nitelendirilmelidir. Bir de son olarak sözlü vasiyetnamede yeni bir vasiyetname düzenleme imkanı doğmuşsa bu andan itibaren bir ay geçmişse o sözlü vasiyetin bir hükmü kalmıyordu. Yani kişi ölüm tehlikesi içinde iki tanığa beyanı açıklamış ama Bunlar vasiyeti düzenleyip sulh hakimine bildirmelerine rağmen kişi ne yapmış? Ölmemiş. Yeni bir vasiyet düzenleme imkanı doğmasından itibaren bir ay içinde ölürse o vasiyet sonuç doğurur. Ama iki ay, üç ay, üç yıl sonra ölürse o vasiyetin bir hükmü olmaz. Kendiliğinden sona ermiş sayılır. İşte kendiliğinden ölüme bağlı tasarrufların hükümsüz olma sebepleri bunlar. Efendim bir de miras bırakan öldükten sonra onun iptali davası meselesi var. Şimdi iptalini kim ister, nerede ister, niye ister, ne kadar süre içinde ister? Vasiyetname ya da miras sözleşmesinin iptalini e, düzenleyenin düzenleme anında ehliyetsizliği sebebiyle istenebilir. Bakın dikkat edin, ehliyetsizlik normalde mesela ayırt etme gücünün olmaması butlan sebebidir. Ancak burada hakim bunu resen dikkate almaz. Bunu mutlaka iptalinin dava edilmesi gerekir. Yanılma, aldatma, korkutma varsa her ne kadar miras bırakan bu sebebi öğrenmeden itibaren bir yıl içinde bunu geri almamışsa, bu halde güzel kardeşim Borçlar Kanunu hükümlerine göre iptalini yapmamışsa bu halde geçerli olacağı söylenir ama sebebi hiç öğrenmemiş, ölmüş. Bu halde yanılarak yapmışsa, yanlış kişiye bırakmışsa yani ya da arkadaşlar aldatılmışsa, korkutulmuşsa, o öldüğünde bunları bilmiyorsa mirasçılar bunun iptalini dava edebilir. Yani tehditle vasiyet düzenlediği ileri sürülüyorsa yahut aldatıldığı ileri sürülüyorsa, e, babasının aldatıldığını söylüyor, babası kandırılmış deniyor. O zaman bu iptal davası açılabilir. Koşul ve yüklemelerin hukuka ahlaka aykırılığı varsa, şarta bağlı ya da yüklemeye bağlı vasiyetname ya da miras sözleşmesi düzenlenmiş ancak bunlar hukuka ahlaka aykırı koşullarsa o zaman sadece koşul değil, vasiyetnamenin kendisi, miras sözleşmesinin kendisi geçersiz olur. Ben işte efendim üç kişiyi öldürürsen şuradaki otuz tane evim o buna kalsın. Şimdi burada şart hukuka aykırıdır. Şart hukuka aykırı olduğu için sadece şartlar değil, vasiyetnamenin kendisi de geçersiz olur. Dikkat edin. Yani iptali dava edilebilir daha doğrusu. Kendiliğinden geçersiz olması yanlış söyledik. Vasiyetnamenin iptal dava edilebilir. Bir de biliyorsunuz bunlar şekile şartına bağlı düzenlemeler. Şekle aykırılık varsa onun da iptali istenebilir. Şimdi bu hallerde sebepleri bunlar, iptal sebepleri. Şimdi kim ister? Yasal mirasçılar isteyebilir. Atanmış mirasçılar isteyebilir. Belirli mal vasiyetli alacaksı isteyebilir. Yani iptal olmasında menfaati olan yasal mirasçı, atanmış mirasçı veya belirli mal vasiyeti alacaksa iptal isteyebilir. Nerede ister? Dava nerede açılır? Ölenin, miras bırakanın son yerleşim yeri Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açılır. Bakın iptal davası ve tenkis davasında Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açılması önemli. Sulhta açılmaz yani. Peki ne kadar süre içinde istenir? Kişinin mirasçı olduğunu, İptal sebebini öğrendiğini öğrenmesinden itibaren bir yıl ve her halde ölümden itibaren on iyi niyetlere karşı on yıl, kötü niyetlere karşı ise ölümden itibaren herhalde yirmi yıl içinde iptal istenir. Şimdi nasıl oluyor bu? Bir basit örnek verelim size. Bir tane adam var. Bu fakir bir adam olsun. Bu fakir adam bir tane bir kadınla bir, birlikte sevgili, kadın arkadaşlar hamile. Şimdi bu bizimki hamileliğini devam ettirirken henüz onunla evlenmemiş, evlenmeyi düşünürken zengin ama hamile olmayan bir kadınla tanışıyor. Sonra gidiyor efendim ne oluyor? Bu zengin <laughs> ve hamile olmayan kadınla evleniyor. Sonra yıllar geçiyor, işte evliliğinden iki tane çocuğu olmuş, büyük işletmeler vesaire işletiyor, çok paralar kazanmış falan, sonra ölüyor. Öldüğünde bir vasiyet ortaya çıkıyor. Vasiyet ne diyor ki? Eşime ve bu eşimden olan çocuklarımın saklı paylarını ihlal etmeyecek şekilde diğer kalanların tamamı benim gerçek oğlum şudur, ona kalmasını istiyorum. Yıllarca kırk yıldır bu benim içimde taşıdığım yükümdür, kalbimin yarasıdır. Bari ona bu kalan kısmın tamamı gitsin diyor. Böyle bir vasiyet düzenlemiş. Olay nasıl? Şöyle. Bu kırk yıl önce birlikte olduğu fakir ve hamile kadın zaten başkasından hamile kalmış. Başkasından hamile kalınca bakmış arkadaş o e, hamile kaldığı kişi bununla evlenmeyecek ya da çocuğu sahiplenmeyecek. Öyle bir durum var biliyorsunuz, kırk yıl elli yıl önce toplum daha bu anlamda muhafazakarken böyle bir durum olmuş. Efendim nedir onun adı? Bizim bu kadın da düşünmüş, demiş ki ben demiş bununla birlikte olurum, çocuk senden derim, bu da yutar zaten saf bir adam demiş. Yani çocuk zaten aslında bu adamdan değilmiş. Yani bu adam ne olmuş? Yanılmış arkadaşlar. Yanlış şekilde bırakıyor. Yani kendi çocuğu olduğunu zannederek bırakıyor. Şimdi bu durumda bir ölüme bağlı tasarruf yapmış. İşte efendim bu kendisine ölüme bağlı tasarruf yapılan mal bırakılan kişi iyi niyetliyse o zaman kişinin miras bırakan ölümünden itibaren on yıl içinde mirasçılar ne zaman gerçeği öğreniyorsa bir yıl içinde iptal davası açabilirler. Üçüncü yılda mı açtılar, öğrendiler. Dördüncü yılda. Dördüncü yılda mı öğrendiler? Beşinci yılda açabilirler. Eğer anası buna gerçeği anlatmış ama bu o yüksek meblağlı mirası gördüğünde bundan vazgeçmek istemediği için mezarın başına gidip babam babam seni geç buldum, erken kaybettim babam diye ağlıyorsa, yani kötü niyetliyse ama siz bilmesine rağmen buna ses çıkarmıyorsa o zaman ölümden itibaren yirmi yıl içinde mirasçılar ne zaman gerçeği öğreniyorsa bir yıl içinde iptal davası açabilirler bu vasiyetin. Ama dikkat edin, vasiyetin iptali dava edilir. Sonradan efendim nedir onun adı? Hakim böyle bir sebebi reysen dikkate almaz. Yani ayırt etme gücü yoktu. Ya da burada şart hukuka aykırıdır. Bu nedenle hakim işte bu kendiliğinden geçersizdir demez. Birilerinin bu süre içinde iptal davası açması gerekir.
İşte efendim sebepleri iyi bilelim. Yok çıkarma yoksunluk sebeplerini de anlattığımız zaman bu daha çok oturacaktır. Ölüme bağlı tasarrufların geri alınması, ölüme bağlı tasarrufların kendinden hükümsüzlük hali ve iptali sebeplerini gayet iyi öğrenelim. Buradan soru gelir arkadaşım. Şöyle tahtayı görün diye çekildim. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.